Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir an yaşadık. Bir metafizik saldırıydı. Tam saldırının gerçekleşeceği zamanda gökyüzüne çekildim arkadaşlar. Gökyüzüne çekildikten sonra çok sevdiğim bir arkadaşım da, takipçiler arasında bir arkadaşım var. Sır olarak söylememem gerektiğini düşünüyorum. Yani tanıdığım, konuştuğum bir insandır. İnsan baş cinsiyeti işin içine koymadım. İnsan. Arkadaş. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Yani onu söylemem doğru değil yani. Bu şekilde anlaşıldı. Bu şekilde konuşulmam gerektiğini söylendi arkadaşlar. Çekildik ve saldırı boşa çıkarıldı. Allah'a şükürler olsun. Allah'ın gücü her zaman bizimle olsun. Tüm kardeşlerimizle olsun. Her gece uyuyoruz. Uyuduktan sonra normal bir şekilde küçük bir ölüm yaşıyoruz. Ve tekrardan dünyaya gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bazen uykudayken bize birçok saldırı yapılıyor. Küçük veya cılız ya da büyük. Eğer bu saldırılar toplu şekilde yapılıyorsa, bireysel değil, toplu bir şekilde ordularla yapılıyorsa, Allah da sizi çekiyor yani. Çekiyor ve onların gözünde bir görünmezlik yani bir görünmezlik yani bir başka bir şekilde başka bir teknoloji yani bu. Anlatılacak bir teknoloji değil şu anda. Dünyada olmayan bir teknolojiden bahsediyorum. Benim şaşırdığım nokta o arkadaşın da çekilmesiydi. Ve ona anlam veremedim. Demek ki o kadar iyi işler yapmış ki arkadaşımız, bizimle eziyet çekmiş ki, hani aslında Allah'ın işine işte bu şekilde karışılmaz yani.
O şaşırtıcıydı yani. O şaşırtıcı bir şeydi. Ve yanımızdaki varlıklar görünmüyor. Ben göremiyorum onları. Yanımdaki arkadaşı görüyorum. Ama sesler geliyor. Bir şekilde telepatik olan sesler. Anlıyorsun yani ne söylediklerini anlıyorsun yani. Hiç o kadar zor değil. Saldırı yapıldı. Ve arkadaş benden çok uzakta bir yerde yaşıyor. Bir şehirde yaşıyor. Ve çekildi yani. O da aynı benim olduğum yere geldi. Çok enteresan arkadaşlar. Onun için tüm kardeşlerime selamlarımı iletiyorum. Gece uyuduğumuz zaman arkadaşlar bir daha uyanmayacağız gibi uyumamız gerekiyor. Bir daha da uyanmayacağız. Yani bu moralinizi bozmasın. Hazırlıklı olmak için yani. Kaç gün önce depremden bahsediyoruz. Kaç gün önceki videoda depremden bahsediyorum. Ve Malatya'da 4.1 deprem oluyor. Videonun 2-3 saat sonrasında. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Hani bunlar bir göstergedir aslında. Gerçekliğe giden bir göstergedir. Biz iki tane arkadaş standart arkadaşlarız. Yani standart vatandaşız. Yani böyle öyle gözümüz pek de yüksekte de değil yani. Onun da pek de gözü yüksekte de değil ve çok da bu şekilde Mehdi Aleyhisselam konusunda çok da öyle bir üst seviyeyi düşünmüyoruz yani. Diyoruz ki 13'lerden de olsak iyidir yani. Öyle hep konuşuruz. Ben inanıyorum ki başka arkadaşlarımız da bence gökyüzüne kaldırıldılar. Tarihi söyleyebilirim. Tarihi pazar gecesi oldu olay. Bunu anlatabilirim. Pazar gecesi. Eğer öyle bir hatırlama varsa sizde arkadaşlar yazabilirsiniz. Evet, bizi de götürdüler, bizi de çektiler diye böyle bir durum yaşamışsanız yazarsanız çok sevinirim yorum bölümüne ya da özelden de görüştüklerimiz varsa yazabilirler. Belki de şu anda bizi dinleyen kardeşlerimizden bir tanesidir. Onu da söylememe gerek yok. Önemliydi. Söylememem gerekiyor bu konuyu. Kişi.
Yani bir de Mehdi Aleyhisselam'ı düşünelim. Mehdi Aleyhisselam'ın yanındaki orduları düşünelim. Mikail Aleyhisselam'ı düşünelim. Cebrail Aleyhisselam'ı düşünelim. Allah-u Teala Mehdi'sini korumaz mı? Korur. Bu sonuçları da korur. Salih insanları da korur. Kalbi temiz olanları da korur Allah-u Teala. Bırakmaz yani. Peygamberler ateşe atıldı, yanmadılar. Zindana atıldılar, çürümediler. Toprağa düştüler de çürümediler. Çarmıha çakıldılar da ölmediler. Allah'ın dostlarına iftira atıldı. İftiralarından bile şahlandılar. Onun için Allah'ın koruduğu her kim olursa olsun hiç kimse ona bir şey yapamaz. Onun için böyle maneviyatı yüksek kardeşlerimiz, işte bize videoları çektiğimiz için bize de saldırılar yapılıyor yani. Yani Mehdi Aleyhisselam'a da yapılır. Şimdi biz 313'ler diyelim yani biz eğer ki 313'lerin içinde de tabi Allah bize nasip etmişse yani o da var. Öyle düşünelim yani. 313'lerden de olsak Allah şükürler olsun. Yani iyi insan olmakta fayda var. Tabi Mehdi Aleyhisselam'ın daha üst seviyededir. Daha üst seviyede Mehmet Hoca'nın anlattığı gibi yani. Çok üst seviyede bir enerjisel bir koruması vardır. Aurası daha yüksektir. IQ seviyesi daha yüksektir. Ve boyutlara çıkış hızı daha da yüksektir. Bunu bilebiliyoruz. Çünkü ben arkadaşım aynı seviyeye çıktık. Aynı seviye. Yani biz farklı şehirlerden aynı yere çıkmamız çok enteresan oldu yani. Çok enteresan bir şey. Onun için arkadaşlar bu zamanı iyi değerlendirelim, maneviyata yönelelim, maneviyata yönelelim. Namaz kılan kardeşlerimize söylüyorum. Namaz kıldıktan sonra da bir tefekküre girelim yani. Allah'ın gücüne ve gökyüzüne bakalım. Dağlara bakalım ve develere bakalım. Bu önemlidir. Burada bir şifre vardır, sır vardır. Ayet-i kerimede de bunu anlatır.
Yani Mehdi Aleyhisselam Türkiye'nin herhangi bir yerinde çıkacağına inanıyoruz Allah'ın izniyle. Tabi biz Diyarbakır diyoruz. Yine Allah-u Teala nereden isterse oradan olacak. O da Allah'ın takdiridir. Biz böyle düşünüyoruz. Yani bu bir düşüncedir yani. İşte Miraç'taki olaydan dolayı Hz. Peygamber Efendimiz Kudüs ve Diyarbakır'ı görmesi ve Kara denilen yer, işte Diyarbakır'ın toprağı, taşı siyah olduğu için, hani taşı, toprağı değil de taşı siyah olduğundan dolayı Diyarbakır'a gelenler iyi bilirler, gezenler, görenler iyi bilirler. Ve Diyarbakır'a bir dua yapıyor Hz. Peygamber Efendimiz. Diyarbakır'ın üzerinde nur, bereket ve güneş eksik olmasın. Duası da çok önemlidir, manidardır, şifredir. Mehdi Aleyhisselam'ın perdelenme olayı da vardır. Bu perdelenme olayı çok önemlidir. Yani perdeleme dediğimiz işte evimizin perdesi değil yani. Bu perdeleme olayı farklıdır. Onu anlayamazsınız. Ancak o perdelerin kaldırılması bir zamanı vardır. Perdelerin kaldırılmadan önceki bir süreci de vardır. Misal bazı çok böyle kalp gözü açık olanlar o perdelerin arkasındakini görebiliyorlar. Onlar da çok az. Şu an dünyada 8 milyar insan var ama çok az. 7 kişi belki anlayabilir. Çok az. 7 sayısı. 7 sayısının gizemi 7 kişi onu çözebilir. Fazla da değil. Daha sonra işte gökten gelecek olan nida, işte orada gümlenecek. İnsanlar ne yaptık diyecekler. Bugüne kadar hangi uygulamada, sosyal platformlarda dans ediyorduk, onu yapıyorduk, bunu yapıyorduk diye. Dans etmek güzel bir şeydir arkadaşlar. Halay çekmek güzel bir şeydir. Kötü bir şey değildir. Ama bir de Allah'ı da düşünelim yani yanında. Hani Allah nerede? Allah bizi niye yarattı? Allah bize ne istiyor? Dışarıda garibanlar var, açlar var. Eğlenelim. Güzel bir şey yani eğlenmek. Allah-u Teala Kur'an'da diyor ki ben sizi sadece eğlenmeniz için mi dünyaya gönderdim? Sadece eğlenmek için mi yani? Ya insanoğlu sadece eğlenmek için dünyaya gelmiş olamaz. Başka bir sebep, başka bir amaç olmalıdır. İşte insanoğlu bu amacını Yani ne yapma istediğini bilmiyor. Bir gün bir maneviyat içindedir. İkinci gün başka bir hal içine giriyor. Mana ile madde aleminde dolaşıyor yani bu şekilde. Boyutlar arasında giriş çıkışlar yapıyor. Yani bir birinci boyutta, bir üçüncü boyut, bir beşinci boyut, bir dördüncü boyut. Bu şekilde asansör bozuluyor yani. Bir şekilde artık yeni bir düzene girmemiz lazım insanlar olarak. Yani sen beni dinliyorsun. Diyorsun ki bu adam ne demek istiyor yani? Boş konuşuyor diyorsun. Hoşuna gitmiyor. Giden kardeşlerimiz de var. Hoşuna giden kardeşlerimiz de var. Hoşuna gitmeyenlere bunu söylemek istiyorum. Kendi iç sesini dinle. İç sesini dinle. Eğer içinde şeytan varsa da anlaman lazım. Rahmaniler varsa anlaman lazım. Biz bedenden sadece yokuz yani. Sadece bedensel varlıklar değiliz. Bedenselliği seçtik. Söz verdik. İyi işler yapacağımıza söz verdik. Dünyaya geldikten sonra şeytanın adımlarını takip etmeye başladık. Kendi düşmanımıza aşık olduk yani. Bu mantıksız bir olay. Tamam diyelim ki 2 adım, 3 adım şeytanın adımlarını takip ettik. Ben de ettim. Hepimiz edeceğiz. En azından diretmemek lazım yani. Diretmemek lazım. Şeytanın adımlarına devam etmemek lazım. Bir yerde dur demek lazım. Yani bir yerde tokadı çakmamız lazım düşmana. Bir yerden sonra yeter yani. İlla ki ölmemiz mi gerekiyor? Öldükten sonra Allah'ım bizi tekrardan dünyaya gönder de en iyi amelleri yapayım da en iyi insan ben olayım da öyle olmuyor işte. Artık ondan sonra kurtuluş yoktur. Orada artık hiç kimse sana şefaat edemez. Kur'an'da ayet vardır. Orada kimse onlara şefaat edemez diye ayet vardır. Zalimlere. Bitti yani. Onun için anlayalım arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam'ın güzel kardeşleri olarak hepimiz onun kardeşiyiz. O neredeyse biz oradayız.
Biz neredeysek o da oradadır. İyiler birbirini bulur, gökyüzünde bile olsa, kötüler de birbirini bulur. Bu kadar arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar.